Ee, gerçekten ders gibi oluyor bize de. Şimdi kurtarmada enkaza girmekteki ana e, mantık enkazın aslında bütünlüğünü bozmadan, çünkü biz de enkazın içine doğru giriyoruz. Sağlamlığını koruyarak en kısa yoldan, en kısa zamanda depremzedenin olduğu bölüme girmektir. Şimdi şu altta bu arkadaşlarımızın bulunduğu koddaydı demin arkadaş. Hemen biraz mail aşağıya indi. Şu anda bakın şurada bir kesme yapıyor.
Hı hı.
Demin şu arkadaş, şu kırmızı baretli arkadaş. Bu arkadaş demin yaklaşık kendi bedeninin üçte biri kadar bir e, duvarı yıkıp yan tarafa koydu.
Dar alanda.
Bu bir odaya girdiğini gösteriyor. Şimdi şurada bakın zorluyor. Yani muhtemelen şu anda girmek üzere.
Şimdi Ogün Bey, orada bir şey sorabilir miyim? Kendi bedeninin üç katı ağırlığında bir duvarı kırdı, odaya girdiğini gösteriyor. O zaman şunu anlıyor muyuz?
Büyüklüğünde. Hı hı.
Yani tabii bu saatlerin de çok geç saatler olması sebebiyle o duvar demek ki sağlam durdu orada ve orada bir yaşam boşluğu oluşturmuş olabilir, değil mi?
Evet, çok doğru, çok doğru. Odaları birbirinden ayıran muhtemelen bu.
Yıkılmadı muhtemelen o duvarın büyük bir kısmı.
Evet, ezilmiş yukarıdan aşağıya. Ee, arkadaş hemen e, kırdı onu bir şekilde. Şu yan tarafa yasladı. Şu duvara yasladı. Şimdi tam bedeniyle, bazen çünkü o kadar küçük boşluklar oluyor ki bir insanın zor çıkabileceği, buradaki boşluk yeteri kadar kendi girebileceği kadardı. Biraz görüntü ama tabii ki e, muhtemelen şu ışığın gittiği yerde şu doğrultuda şu anda içeriye doğru giriyorlar.
İlerlemeye çalışıyorlar.
Evet, burada da arkadaşlar düzeltmeler yapıyorlar arkada. Yine çıkmalara ve ekibin de yaralanmaması için çıktıkça kenarları düzelten de bir grup var. Hı hı. Çünkü bu çalışma anında kasklar, baretler, kollar veya elimize kullandığımız makineler şu çıkmış olan e, kancalara da takılabilirler. Onun için
Şimdi daha yani yirmi yirmi beş dakika evvel bu cepheden görüyorduk biz.
şuradan gir, evet.
Kavisli bir biçimde ilerliyor.
Evet, yani sağ aşağıya doğru indi.
Şöyle devam ediyorlar herhalde, değil mi?
Muhtemelen yıkılma yönüne göre şu anda tabana, bir alt kata girdiler.
Bir üst kattan giriş yapıldı.
Evet, bir alt kata girdiler. Bu kattalardı. Şimdi devamlı destekler. Bakın şu kenarda göçü destekleyen e, demirlerin nasıl eğildiğini, nasıl büyük olduğunu. Demin burada e, muhabir arkadaşımız söyledi. Ani bir oturma olmuş. Hemen iş makinesi halat vasıtası üstteki kolonu kaldırmış muhtemelen. Hı hı. Şu boşluğu koruyabilmek için. Şu anda şurayı zorluyor arkadaşlar. Orada iki arkadaş var. Bu arkadaş ve önündeki. Muhtemelen şu anda e, biri betonu deliyor, öbürü geride kalan demirleri kesip ilerliyor.
Çok güçlü bir ses alındı dedi Mahmut Erdoğan az önce anlatırken.
Evet, evet.
E, sesimi duyan var mıya yanıt alınmadı ama işte üç kere tıkla, biraz beklendi, üç kere tırmala.
Termal kamera önce, evet.
Yani çok küçük sesleri tespit eden cihazlar da var.
Evet.
Çok yüksek teknolojiyle çalışılıyor ve artık eminiz çok güçlü ses alındı.
Mutlaka. Mutlaka. Evet. Şu, şu arkadaş şimdi bakın duvarı kırıyor. Şu yan tarafı genişletiyor. Şu alttaki duvarı muhtemelen genişletiyor.
Bakın çıkanları çekiyor kürekle aşağıya doğru. Muhtemelen baş aşağı artık girildi. Arka taraf, çünkü eleman girdikçe, içeriye ekip girdikçe arkası temizlenir ki sedye dışarıya doğru çıkarken basabilecek ve durabilecek yer olsun diye.
Kış, çıkış kolay ol.
Muhtemelen şu arkadaşın önündeki kırmızı baretli arkadaş o odaya girdi. Eğer o odada değilse, biraz daha ötesindeyse belki bir duvar daha var önünde. Şu anda o duvarda çalışıyor olabilir ama şu anda muhtemelen betonla ilgililer. Çünkü e, demir kesmeye başladıklarında bir kıvılcım geliyor. Demin bir siper indirdiler bu kıvılcımlardan e, korunmak amaçlı.
Hı hı.
Tabii ki ortam e, toz olarak yoğun. Hemen içeriye bir su girdi. Ya ekibe artık ya da tozu engellemek üzere.
Sanırım o tozu engellemek için değil mi? Bidonla su.
Evet, tozu tozu indirebilmek için de olabilir. Ön tarafa doğru gidiyor şu anda.
Ogün Bey, siz az önce şu demirler nasıl bükülmüş dediniz ya. Bunlar ne demirleri, böyle boru gibi ama ince mi duruyor?
Hayır, onlar destek için konan demirler. Yani ekip girerken, tabii tabii, girerken tahkimat yapabilmek için yok.
Yani kurtarma ekipleri mi koymuş? Tamam, anladım. Ben binanın kendisinden mi diye soracaktım.
Kendileri tahkimat.
Tuhaf görünüyor çünkü.
Demin e, görüntülerde de vardı. Madenciler domuz damı yapmışlardı.
Ona bakalım biraz.
E, o görüntüde gelince herhalde o da başka bir tahkimat türü.
Kahramanmaraş'taydı zannedersem.
Evet, muhtemelen.
Orada da hala kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ekranın diğer yanında görüyorsunuz. Ee, Kahramanmaraş'ta Aydın Apartmanı'nda, Gaziantep'te de Ayşe Mehmet Polat sitesinde. Ee, burada da Mehmet Sabri Uğurbaş var. Anneanne, anne ve bebeklerine ulaşılmaya çalışılıyor.
İnşallah hepsi canlı bir şekilde kazasız belasız çıkarlar.
Üç kişiye ulaşılmaya çalış. İnşallah, inşallah hem Kahramanmaraş'tan hem Antep'ten
Arkadan bir yardım istendi ama ya malzeme ya bir şey isteniyor ön taraftan. Şu arkadaşın işte gayretini görüyoruz. Şu arkadaşın gayretini görüyoruz. Bu arkadaş muhtemelen kürekle yeri düzeltiyor ya da girdiği boşluğu daha fazla açmaya çalışıyor.
kazı yapıyor değil mi?
Yeri düzeltiyor şu anda. Onun önünde bir arkadaş da duvarda devam ediyor. Şimdi muhtemelen kovalar buraya gelecek. Bu beton artıkları muhtemelen dışarıya. Evet, şimdi domuz damları geldi.
Şimdi az önce göster e, Kahramanmaraş'taydı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Mehmet Geçgel anlatıyordu bunu. Madencilerin domuz damı uygulama yöntemi. Siz de bir maden mühendisisiniz aynı zamanda.
Evet, şimdi bu, evet, maden mühendisi, bu madencilik işi.
E, o görüntüler eşliğinde bana anlatmıştınız.
Tabii. Evet.
İzleyicilerimize de anlatır mısınız?
Tabii.
Nasıl bir güçlendirme sağlıyor koskoca binaya bu kütükler?
Şimdi bakın şu bina göçmek üzere. Ee, buradaki yeterli boşluğu sağlayabilmek için bu e, ağaç birbirlerinin üzerine şu şekilde şaşırtmacalı bir şekilde şu şekilde üst üste diziliyorlar. Bir düz bir de şu yatay, bunlar dikey olarak bu şekilde.
Dikey.
Bu, biz bu yapıya domuz damı diyoruz. Bu yerin dört yüz elli beş yüz metre altında dahi koskoca tavanları çökmeden tutabilecek bir sistemdir.
E, anormal yüklere dayanır. Bir de tabii taban oturdukça ağaçtan bir çıtırtı gelir. Yani madenciler o çıtırtıya oturdukça tavan o çıtırtıya alışıktırlar.
Fark ederler bir çöküntü olduğunu.
Şimdi buradan bir şu gelmesin diye şu üst kolon buraya bir domuzla mı yapmışlar? Sonra dikmeler koyarak bu odunları.
Bu bir kiriş mi? Kolon, devrilmiş bir kolon mu?
Yok, bu muhtemelen yatmış. Yani devrilmiş. Muhtemelen devrilmiş. Bir muhtemelen üst kat, yani bir kat boşluğu bu. Şu iki kat arasındaki boşluk herhalde e, kiriş bu büyük ihtimalle patladı şurada. Buraya bir domuz yapıp şuradan girdiler. Ben e, yine o görüntülerde görmüştüm. Buraya da daha kısa...
Şu dikey olan bir, bir dakika arkadaşlar, burada kalabilir mi? Bu az önceki fotoğrafa gelebilir miyiz?
Heh.
Şimdi orada bir, tamam.
Yok, bu kat oturmuş.
Bu görüntüde bu bir kolon değil mi?
Kat oturmuş. Evet. O hiçbir şey kalmamış.
Bu çok güçlü bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Ee, domuz da mı?
Evet.
Bu kolonların arasındaki demirler dikey. Öyle bir sistem kullanılabilir mi?
Evet.
Yani kolonların içerisinde demirlerin bu şekilde daha güçlü hale getirmek için domuzlama gibi.
Şimdi yataydaki, yatayda yapmış olduğumuzda demirler böyle. Kolonlarda yapmış olduğumuz e, demirler yukarıdan aşağıya şekilde e, tertip ediliyor.
Hı hı.
Tabii ki e, inşaat mühendisliğindeki temel amaç betonla demirin bir arada olması. Ancak o zaman bir taşıma yapabilir. Bunlar ayrıldığı zaman hiçbiri basınca tek başına dayanamaz.
Anladım.
Dolayısıyla bizim kiriş patladı, kolon patladı dediğimiz malzeme bunların birbirinden ayrılmasıdır. Ayrı çalışmaya başladıkları zaman da bunların dayanımları her birinin kendi dayanımı üçte bir, dörtte bire düşer. E siz dayanması üzerine bir hesap yaptığınız zaman bunlar ayrıldığı zaman binanın oturmasına, çökmesine. Şimdi bu bölgelerde olan e, bina arızalarının bir kısmı zemine bağlı, bir kısmı binaya bağlı. Yani zemin sağlam özellikle tabii.
Özellikle Hatay'da yumuşak zemin.
Yani bu Hatay e, herhalde bundan sonra ne yapılacağını da biraz sonra konuşacağız ama ilk önce şunu biz bilmemiz lazım. Eskiden dere yatağı olan, yani bu eskiden dediğimiz yaklaşık iki yüz üç yüz yıla kadar inebiliriz. Bu dere yatağının getirmiş olduğu e, toprak malzemeler, e, alüvyon dediğimiz sedimenter, yani gelir çöker, gelir çöker.
Alüvyonlar.
Bunların en önemli özelliği aralarında bir bağlayıcı yok. Suyu yediği zaman yine partiküller birbirinden ayrılır.
Mesela az önce Hüseyin Yayman Hoca ailesinden on bir kişiyi kaybetmiş.
Evet.
O acısıyla bir yandan da dedi ki yani Hatay ilinin ortasından Asi Nehri geçer.
Allah rahmet eylesin.
Asi Nehri'nin kenarındaki sağlı sollu bütün evler yok oldu. Mesela Asi Nehri'nin o yüz yıldır kenarındaki yapılanmalar kaç yüzyıldır.
Kaç yüzyıl? Tabii.
Yani
Getiren o kumun üzerinde yapar. Şimdi biz bir şeye karar vermemiz lazım. Daha önce tarım yaptığımız yere inşaat olmaz. Biz bunu bırakacağız. Şimdi eski buradaki medeniyetler nerelerde sağlam ve kalıcı binalar yapmışlarsa biz de oraya yapmalıyız. Biz zamanla ne yaptık? Yani o tarlalar bize gerekli geliri getirmiyor diye bir emlak olarak gördük, bir arsa olarak gördük, sattık. Peki buralarda inşaat olur mu? Aslında olur. Yani ama o zeminde bu inşaat olmaz.
ama o zemine uygun mu olacak?
Onun kendi oluş şekli var. Ama şöyle düşünün, bunlar fore kazık sistemiyle yeri kaya bulana kadar delmeliyiz ve buraya beton dökmeliyiz. Bu kayaya bağlanan bu e, fore kazıkta bina kay, kayayla beraber hareket ettiği için herhangi bir dayanım sağlar.
Ama mesela kaç metrelik kazıklardan bahsediyoruz?
Şimdi bazı bölgelerde bu ortalama yaklaşık on beş ila yirmi metre normaldir.
Ortalama.
Yani bu gibi bir yerde on beş yirmi metre e, kazıklar inilip aşağıya doğru.
Çok mu maliyetli Ogün Bey? Yani anlattığınız zaman elbette e, çok zor bir şeyden bahsediyoruz ama mühendisliği kullanıyoruz yıl, yüzyıllardır. E, mimarlığı kullanıyoruz. Çok zor bir şey değil. Maliyeti mi çok yüksek?
E tabii yani şimdi tabii ki bir maliyet.
Müteahhitler neden kaçıyor bunlardan?
E, tabii ki bir maliyet. Şimdi e, bir e, rakam isterseniz vereyim. Yaklaşık sekiz katlı bir binanın altına en az yapmanız gereken fore kazık sayısı on altı. Yani dörder tane kenarlarına, evet, yani yaklaşık on altı tanesinin olması e, binayı ana kayayla beraber hareket ettirmeye yeterli.
on beş metreden on altı tane kazık diyorsunuz.
Ama bu alan büyüdükçe tabii fore kazıkların şekli, yeri, uzunlukları değişir. Ama kumun içerisinde,
Şimdi on beş metre deyince az gibi geliyor kulağa ama yani ortalama üç katlı bir binadan bahsediyoruz.
evet, üç katlı bir binadan, evet.
üç dört katlı bir binadan bahsediyoruz.
Mesela e, seyircilerimize daha önce arada da konuşmuştuk. İstanbul'da Fenerbahçe Stadı'nın altında, evet, Şükrü Saracoğlu Stadı'nın altında, e, yani bizim numaralı tabir ettiğimiz e, tribünün altında yirmi dört metrelik fore kazıklar var.
Şükrü Saraçoğlu.
Çünkü orası balçık bir araziydi.
Evet.
E, o tribün yapılırken yaklaşık e, yirmi dört metreye kadar ilindi, inildi bazı yerlerde. Bir de o tribünün altında tabii e, ben e, bir literatürde okumuştum. yüz seksen tane fore kazık var. Yani baştan sona.
Fore ne demek?
Yani diklemesine iniliyor, sondaj yapılıyor. O sondajın içerisine beton yapılıp çekiliyor. Bunun bir özelliği var. Bu C yirmi beşten bahsediyoruz ya.
Beton.
Bu, Betondan. Bu betonların tabii kaliteleri daha yüksek. Yani içine giren malzemeye göre kodlanıyor bunlar. Bunlar daha yüksek ki burada e, benim bir literatürde okuduğum şey C kırk beş kullanıldığı statta. Hı hı. Bu tabii ki binalar için bunlar çok fazla maliyetli olabilir ama e, bir normal bir bu bölgede yapılabilecek bir fore kazıklamada bir binanın altında en az on altı tane olmalı.
Ama her zemin içinde kazık gerekmez diyorsunuz. Farklı sistemler var. Statik sistemler konuşuluyor. Ne yazık ki şu an konuşuluyor da uygulanan pek çok bina var. Örneklerine getireceğiz birazdan.
Evet.